Merhabalar. Beyefendi, beyefendi kaçmanıza gerek yok. Beyefendi.
Bugün muhabirlerin sahada sokak röportajlarında karşılaştığı zorlukları sizlere izletmeye çalışacağız.
Ne, ne çekiyorsunuz?
Keyifli seyirler <laughs> Dilim sürçtü.
Hangi kanal?
Havaların sıcaklığı hakkında ne düşünüyorsunuz acaba? Beyefendi.
Abicim be, be, beni çekmen benim. Hasımlarım hasımlarım beni çekmen.
Ben konuşursam küfrederim. Söverim, yayınlayamazsınız. Yani çok Kastamonu'ya çok fazla bu.
Beyefendi röportaj yapıyoruz bir saniye.
Daha önce burada böyle...
Beyefendi lütfen gelebiliriz.
Kardeşim bir müsaade et. İki kelime bir şey konuşuyoruz şurada. Havası...
Beyefendi ne yapıyorsunuz acaba?
Küresel ısınmanın da etkisinden dolayı olduğunu düşünüyorum.
Peki yayınlayabilir miyim?
Yok, yayınlayamaz.
Ne düşünüyorsunuz?
Acelem var. Şimdi işe gidiyorsun.
Bir saniye.
Şimdi seninle ilgilenemeyeceğin. Hadi.
Ben, ben anlamam, konuşamam.
Acaba?
Ben arkadaş çekin o bülü.
Siz nerenin, nesinin, neyinin kanalısınız?
Havaların
Nerelisin sen? Hangi köyden? Baban ne iş yapıyor?
havaların sıcaklığı hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Boş ver şimdi röportajı röportajı. Mevsim normallerinin üstünde. Kastamonu'da alışkın olmadığımız havalar. Bu sıcaklık gerçekten bunaltan bir seviyeye gelmiş durumda. Ya sen şimdi onu bunu bırak da benim geçen gün bir dizlerim ağrıdı, bir dizlerim ağrıdı. Orada bana denk dalaş oldular zaten. Rehabilitasyona yazıldıydım geçen hafta biliyor musun? Servise yengeni almadılar.
Sıcaklıklar hakkında.
Oralarda bir çeyiş kopardısın sen oradan daşı aldığın gibi. Kamu davası açtılar bana ağabeyisine.
Havalar ıçacak olduğundan bu kadar ıçacak. E, normalde her sene bu kadar ıçacak olmuyordu ama bu sene ekstradan bu ıçacak olduğu için bu kadar ıçacak olduğunu düşünüyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz beyefendi?
Aynen, aynen, aynen ne diyorsa arkadaş katılıyorum.
Dediklerimin altına parmağımı basarım, imzamı atarım.